Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmekten pizza olur mu? Lokum gibi yumuşacık, çok nefis, güzel bir pizza yapacağım. Ekmekten yapacağım. Malzemelerim. Dilimleyelim ekmeği. Bu şekilde ekmeklerimizi dilimleyelim. Bayat ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirelim. Dilimlediğim ekmeklerin üzerine hemen sosumuzu böyle bol bol alıp sürelim. Bu sosun içerisinde dilediğiniz her şey var. Yani isteğe bağlı. Ne koymak istiyorsanız, hangi baharatları kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hepsini güzelce yedirelim. Kahvaltı böyle yapıldığı zaman inanın ki arkadaşlar çok lezzetli olacaktır. Hepsini sürelim. Bu sosun içinde ketçap, domates sos, karabiber, kimyon, baharat olarak bunları kullandım. Şimdi kekik serpeceğim biraz. Kekikten sonra malzemelerini güzelce üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kekik serpelim biraz. Hepsini serpmeyeceğim. Sevmeyenler var. Yeterli bence bu kadar. Şimdi başlayalım. Üzerine sucuk yerleştirelim. Birer dilim yeterli olacaktır. Hani koksun yeter ki. Hepsini güzelce dizelim.
Evet, şu şekil. Zeytinli yapalım birazını. Mısır koyalım biraz. Evdeki bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çocuklar bayılacaktır. Son halini görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fırına gitmeye hazırlar. Mükemmel olmadılar mı? Şöyle bir tane alalım. Çok sıcak. Vay canına. Harika oldu gerçekten ya. Mükemmel oldular. Kesinlikle bayat ekmeklerinizi atmayın arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirin. Dilim dilim yedirtecek. Mükemmel bir tarif oldu. Lütfen arkadaşlar tam izleyin. Yorum bırakın. Sizler bayat ekmeklerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz örneğin? Neler yapıyorsunuz? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Böyle güzel tarifler için abone olmanız gerekiyor. Yeni bildirimlerden, yeni videolardan haberdar olmanız adına. Çocuklar bayılacak, emin olun. Çöpe atacağınıza ekmeği bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın.